Gate nokta io ve Bitcoin Bilir ortaklığıyla bedava iki bin R N D X token kazanma şansına sahip olduğun airdrop videomuzdan herkese merhabalar. Ben Bitcoin Bilir kanalından Ertuğrul. Blockchain gün geçtikçe hayatımıza iyice entegre olmaya başlıyor. Web üç ile birlikte şu anda kullandığımız YouTube, Instagram ve Twitter gibi sosyal medya platformlarının yerini merkeziyetsiz uygulamaları alıyor. Bu video sayesinde yepyeni bir uygulama olan Doongle uygulamasının arkasındaki Round X projesinin token'ından bedava kazanmak ister misin? Vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Çekiliş için öncelikle bir gate nokta io borsa hesabına ihtiyacımız var. Hala gate nokta io üye değilsen videonun açıklamalar kısmındaki linkten ömür boyu yüzde otuz komisyon indirimli bir şekilde üye olabilir ve düşük işlem ücretleriyle işlem yapabilirsin. Şimdi hemen birlikte gate nokta io ve Bitcoin Bilir R N D X çekiliş Gleam formuna birlikte bakalım. Bu form sayesinde toplam on kişi kişi başına iki bin adet R N D X token kazanıyor olacak. Bu formu ve videoda kullandığım bütün linkleri açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Öncelikle burada gördüğünüz gibi puan toplamak için yapılması gereken görevlerimiz mevcut. Burada hepsini yapmanızı öneririm. Çünkü ne kadar fazla görev yaparsak ona göre çekilişi kazanma şansımız artıyor. Burada son görev olarak gördüğümüz gate nokta io U I D'nizi girmede bizim referans linkimiz ile kayıt olma şartı yok arkadaşlar. Eğer daha önceden başka bir yolla açtığınız bir hesap varsa yine o hesabınızda çekilişe dahil olabilirsiniz. U I D'yi almak için de buradan gate nokta io hesabıma geliyorum. Hesabıma girdikten sonra sağ üst köşede profil butonunun üzerine geliyorum ve hemen aşağıda U I D bilgimi görebiliyorum arkadaşlar. Bu şekilde kolaylıkla siz de alabilirsiniz. Burada Gleam açıklamasında da yer aldığı gibi tam on kişi yirmi bin R N D X'i paylaşacak arkadaşlar. Kişi başına iki bin R N D X token dağıtılıyor olacak. Burada sağ üst tarafta yer aldığı gibi formun kapanmasına iki günlük bir süre var. Bu süre içerisinde formu doldurmamız gerekiyor. Ödül dağıtımları da yirmi dört Temmuz tarihinde gerçekleşecek ve kazananların ödülleri gate nokta io cüzdanlarına gönderiliyor olacak. Şimdiden herkese bol şans diliyorum. Şimdi de gelin bu kazanacağımız iki bin R N D X'in T L paritesindeki karşılığına CoinMarketCap'e geliyorum. Buraya aşağıda bulunan yere iki bin adet yazıyorum ve iki bin adetlik R N D X token'ın karşılığı olarak yaklaşık yirmi sekiz dolarlık bir fiyat çıktı arkadaşlar. Şu anda bu yirmi sekiz doların da T L paritesindeki karşılığı yaklaşık dört yüz elli beş yüz dolar arasında bir miktar yapıyor. Bu coin'in fiyatı grafikte de olduğu gibi yukarı veya aşağı gittiği sürece buradan alacağımız ödül miktarının değeri de o şekilde değişiyor olacak arkadaşlar. Airdrop detaylarımız bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi de meraklısı için kısaca projemizi inceleyelim. Doongle, Google Play Store'da bir nokta iki milyondan fazla indirmeye sahip bir sosyal medya platformu. Ben daha çok Facebook'a benzettim deneyimlerken. En çok kullanıcıya sahip oldukları ülke Türkiye arkadaşlar. Bu uygulamada gönderi paylaşma ve mesajlaşma gibi özellikler yer alıyor. Uygulamanın ekonomisini R N D X token oluşturmaya başlayacak. Bundan önce normal uygulama içi para biriminin yerini R N D X token alacak arkadaşlar ve bütün uygulama içi satın almalar R N N D X ile gerçekleşecek. Uygulamayı kullanarak R N D X token kazancı elde edilebiliyor. Kazanç sağlamak için içerik üretmeniz veya uygulamayı kullanırken reklam izlemeniz gerekiyor. Bunların haricinde N F T marketi, D A O sistemi ve R N D X token'a özel özellikler zaman içerisinde ekleniyor olacak. Doongle ile alakalı detaylı bilgi edinmek için açıklamalardaki linklerden faydalanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.